Herkese merhaba. Bugün sizinle bir bahar makyajı videosu çekmek istedim. Umarım severek izlersiniz. Eğer kanalıma ilk kez geliyorsanız ismim Ebru. Bu kanalda genelde kozmetik, makyaj ve kitaplar hakkında videolar paylaşıyorum. Ara ara alışveriş videoları da paylaşıyorum. Umarım severek izlersiniz ve abone olursunuz kanala. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Makyajımda bugün biraz renkli bir makyaj yapacağım. Pembe tonları ağırlıklı bir makyaj yapacağım. Önce nemlendirici ile başlıyorum. Bu nemlendiriciyi gratisten almıştım. Oldukça güzel işlev görüyor. Yatıştırıcı özelliğe sahip olduğu yazıyor. Evet, nemlendirici sonrasında gördüğünüz gibi cildim çok hassas, hemen kızarıyor. Bir baz uygulayacağım. Baz olarak bugün bu Charlotte Tilbury'nin Wonder Glow bazını uygulayacağım. Bazımızı uyguladık. Şimdi önce cilt makyajımdan başlamak istiyorum. Cilt makyajımda bugün Chanel'in fondötenini kullanacağım. Bandaki B on galiba. on numaralı rengi diye biliyorum. Bakalım. on numara beş. Bunu çok az elimin üstüne döküyorum. Bu son derece doğal, hafif yapıda bir fondöten. Ama kapatıcılığı da gayet iyi. Orta kapatıcılıkta diyebilirim. Bunu Real Techniques'in fırçasıyla dağıtıyorum. Sonrasında kapatıcı olarak bugün bu L'Oreal True Match'in kapatıcısını kullanacağım. Bunu çok az sürüyorum.
Evet, cilt makyajımı yaptım. Ne yaptım? Bazımı sürdüm, fondötenimi sürdüm, kapatıcımı sürdüm. Şimdi göz makyajına geçiyorum. Göz makyajında bu çok severek kullandığım Urban, Urban Decay'in e, far bazını kullanacağım. Çok az almam yetiyor iki göze de. Far bazını sürdükten sonra kaşlarıma geçiyorum hemen. Kaşlarımda yine bir süredir kullandığım bu Dior'un kaş kalemini ve Essence'in kaş maskarasını kullanıyorum. Şimdi göz makyajıma geçiyorum. Göz makyajımda bugün bu M A C'in bende bulunan, kendim yapmıştım bunu zamanında, far paletini kullanacağım. Burada bazı renkler yok. Bunları başka bir palete koymuştum. Buradaki şu geçiş rengi olan Moleskin'i kullanacağım. Expensive Pink rengini kullanmak istiyorum. Bir de şurada bir koleksiyon rengi var, Mythical. Bunu da çok az kullanmak istiyorum. İsterseniz hemen başlayalım. Önce bakalım ten rengi bir far var mı? Şu Tom Ford'un bu Soleil Eye and Cheek paletinden şu rengi tüm göz kapağıma uygulayacağım. Evet, daha sonrasında bu Moleskin'in geçiş rengini uygulayacağım. Bunu da şöyle fırçayla uyguluyorum. Aynı şekilde göz altlarıma da bu farı uygulayacağım.
Daha sonrasında bu Urban Decay'in bir göz kalemiyle, bunun ismi Bourbon, böyle ışıltılı bir kahve. Bununla kirpik diplerime çok az geçiş yapacağım. Ve hızlıca dağıtacağım. Bunu sadece kirpik diplerimin birazcık koyu görünmesini sağlamak için yapıyorum. Daha sonrasında asıl farımıza geliyoruz. O da buradaki pembe renk. Evet, daha sonra bu far fırçasıyla tekrar kenarlarını dağıtıyorum. Ve sonrasında da şu rengi uygulayacağım. Bunu da dış köşelere uygulayacağım. Evet, göz farım bitti. Göz makyajım. Şimdilik bu kadar. Şimdi bir krem bronzer uygulayacağım. Burada da Milk'in bu son alışveriş videomda gösterdiğim Baked isimli krem bronzerını uygulayacağım önce. Şöyle bir rengi var.
Bunu böyle bir fırçayla yayacağım. Evet, bunu yaydıktan sonra krem aydınlatıcıma geçiyorum. Krem aydınlatıcı olarak bugün Marc Jacobs'un bu Oh Honey'di galiba. Dew View, pardon. Dew View aydınlatıcısını kullanacağım. Bundan çok az elime alıyorum. Şu kadar almam yetiyor. Bunu çok az uyguladıktan sonra elimle dağıtacağım. Böyle çok doğal bir ışıltı veriyor. Daha sonrasında krem e, allık kullanacağım. Krem allık olarak bugün Charlotte Tilbury'nin bu e, Lip to Cheek'lerinden Moon Beach rengini kullanacağım. Bu da çok güzel bir şeftali tonu aslında. Şöyle göstereyim size. Bunu hafif gülümseyerek böyle uyguluyorum. Sonra fırçayla hafifçe dağıtıyorum. Evet. Bütün krem ürünleri uyguladıktan sonra, yani krem bronzerı, krem allığı ve aydınlatıcıyı uyguladıktan sonra pudra işlemine geçeceğim. Bugün pudra olarak bu Chanel'in Le Beige serisinden bendeki yirmi numarası, onu kullanacağım. Bu pudrayı çok seviyorum, çok severek kullanıyorum. Şöyle göstereyim size. Bunu da şöyle bir fırçayla uygulayacağım.
Göz altlarıma çok getirmiyorum çünkü göz altlarıma tekrar bir aydınlık etki veren bir kapatıcıyla tekrar geçeceğim. Şimdilik bu kadar pudralama yeter. Ee, şimdi bronzer kullanacağım. Bronzer olarak da bugün bu Makeup Forever'ın Pro Bronze Fusion serisinden şöyle <laughs> bendeki bu. Bu çok güzel ışıltılı bir bronzer. Bendekinin numarası silinmiş sanırım. Bunun iki serisi var bu bronzerın. Biri mat serisi, diğeri de e, ışıltılı serisi. Bendeki ışıltılı bronzerı. Ve bu bronzerlar inanılmaz güzel bir yapıya sahip. Şöyle. Fırçaya çok az geldiği için çok az bile kullansanız, e, yani bol bol kullansanız dahi e, asla fazla durmuyor. Evet, şimdi allığa geçiyorum. Allık olarak yine bu Tom Ford'un paletinden şu allığı kullanmak istiyorum. Bunu da Yves Rocher'in böyle açılı bir fırçasıyla süreceğim. Umarım görülüyordur. Yani yaklaştırmadım ama en son makyajı yaklaştırıp size gösteririm. Bence şu an gayet iyi gidiyor. Şu farımı tekrar bir üzerinden geçmek istiyorum. Evet ve aydınlatıcıya geldi sıra. Aydınlatıcı da bu Tom Ford'un Reflex Gilt isimli aydınlatıcısını kullanacağım. Şöyle bir aydınlatıcı. Bendeki şu, şu pembe tonlu, pembe alt tonlu, bu sarı alt tonlu. Ben sarı alt tonluyu bugün kullanacağım. Onu da bu geçen alışveriş videomda gösterdiğim Nascita'nın highlighter fırçasıyla süreceğim. Şöyle biraz alıyorum.
Evet, gök gürülüyor ve bugün yağmur yağıyor. Şu an yağmur başladı. Ben normalde e, dün video çekecektim. Işığı yakalayamadım. Bugün de yine aslında bu saate kaldı. Evet. E, aslında makyaj bitmiş gibi. Artık sonlara geliyoruz. Bir de göz pınarlarıma bu ışıltılı fardan kullanmak istiyorum. Yine bunu göz pınarlarıma da kullanacağım. Şimdi en son maskaramızı sürelim. Maskarayı da şöyle. Önce bir maskara bazı kullanacağım. Bu da Essence'in maskara bazı. Şöyle beyaz. Bunu daha önce de kullanmıştım sanırım. Son olarak bu L'Oreal'in teleskop maskarasını kullanacağım. Bunun böyle çok değişik bir fırçası var. Ama güzel bir maskara. Ben normalde şu aynayı ayarlayamadım. Ben normalde e, silikon fırça sevmem maskarada. Ama bu maskara güzel. Ben genelde kıl fırça tercih ediyorum. Sanırım bunu bir videomda daha söylemiştim. Evet, maskarayı da sürdükten sonra en son bu Clinique'in aydınlatıcı Airbrush diye geçiyor sanırım bu. Airbrush Concealer diye geçiyor. Bendeki en açık rengi. Bunu çok az yine şu kapatıcı uyguladığım yerlere geçeceğim. Ve bunu tekrar fırçayla dağıtacağım. Ve sonrasında da tekrar pudrama döneceğim. Pudramı tekrar önce göz altlarımdan başlıyorum. Burada çok parlayan bölgelerimi Evet. Pudralama işlemim de bitti. Son olarak rujumu süreceğim. Rujum da bugün bu Kiko'nun dudak kalemlerinden üç yüz üç numarası ve bu Giorgio Armani rujlarından beş yüz numarası ki bu renk çok meşhurdur. Bunu kullanacağım. Önce dudak kalemiyle çerçeveliyorum. Ve sonrasında da ruju uygulayacağım. Rujun rengi çok güzel. Size hemen göstereyim. Böyle çok güzel bir rengi var. Bunun üzerine gloss geçebilirsiniz ama ben böyle bırakacağım bugün. Hemen elimi sileyim. Evet, makyajım bitti. Yakınlaşıp size makyajı göstereyim. Makyajın bitmiş hali bu şekilde oldu. Ben beğendim açıkçası. Güzel bir makyaj oldu. Ee, ruju çok beğendim. Epeydir kullanmıyordum bu rujumu. Bundan sonra daha sık kullanacağım. Özellikle bu bahar ve yaz aylarında daha sık kullanacağım. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Umarım severek izlemişsinizdir. Beni izlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ee, teşekkür ederim. Benden ne tarz videolar gelmesini istediğinizi aşağıda yorumlar kutucuğunda belirtirseniz de çok mutlu olurum. Bundan sonra bir bitenler videosu çekeceğim. Ee, o videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.